Dharma Astroloji'den astrolojinin sesini dinliyorsun. Yıllardır edindiğim deneyimlerin ışığında sana sade ve anlaşılır bir dille karma astroloji anlatacağım. Çünkü inanıyorum ki gökyüzünün rehberliğinde mutlu ve huzurlu bir hayat mümkün. Astrolojinin sesine hoş geldin. Tutulmalar çiftler halinde olur. Ne yazık ki pek çok astrolog genelde tutulmaları tek tek yorumlama yanlışına düşüyor. Bu yüzden ben bugün yirmi beş Ekim Akrep ve sekiz Kasım Boğa tutulmalarını beraber yorumlayacağım. yirmi beş Ekim'de iki derece Akrep'te gerçekleşecek parçalı güneş tutulması en çok Boğa, Yengeç, Akrep ve Oğlak burçlarını etkileyecek. Güneş, yükselen ve Venüs burçları burada olanları da daha çok etkileyecek. Genel olarak Ekim ayı boyunca iş dünyasında başarı verecek bir tutulma bu. İsteklerin olmasını sağlar ama ne pahasına olursa olsun, yani bedel ödetir. Bir hafta sonra şanssızlıklar, bitişler bunu takip edebilir. O yüzden kısa, yani bir haftalık, bir aylık kazançlı işler için çok olumlu olmakla beraber Mars ve Venüs retrolar dışında uzun vadeli işlemlerde mutluluk vermeyebilir. yirmi beş Ekim tutulması Türkiye'de dahil olmak üzere Avrupa, Urallar ve Batı Sibirya, Orta Asya, Batı Asya, Güney Asya ve Afrika'nın kuzeydoğusundan da özellikle Kazakistan ve Rusya'dan görülecek. Gökyüzü Putin ve tahıl koridorunu işaret ediyor. Genelde güneş tutulmaları gözlemlendiği coğrafyalarda doğa olaylarını ve ekonomik zorlukları tetikler. Hepimiz tedbirli olalım. Bu kış zor ve sert geçecek. Bu yıl tüm tutulmalar Boğa Akrep aksında oluyor. Boğa Venüs'ün, Akrep ise klasik astrolojide Mars'ın yönettiği burçlardır. Yani aslında bu yıl eril ve dişil güçleri dengelemek, özellikle de bunu Kasım'da gelen zorlayıcı tutulmadan önce yapmak çok kıymetli. İşte ben de bu yüzden defalarca verdiğim ve çok sevilen astroloji ve eril dişil güç dengelemesi eğitimini yirmi Ekim'de online olarak başlattım. Daha fazla bilgi almak istersen dharma karma astroloji at gmail nokta com adresine e-mail atın, size bilgileri aktarırım. sekiz Kasım'da on altı derece Boğa'da gerçekleşecek tam ay tutulması ise en çok Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçlarını etkileyecek. Güneş, yükselen ve ay burçları sabit burçlarda olanlar da çok etkilenecek. Kasım, Aralık ve Ocak boyunca sürecek Mars Retrosu'nun sizin için nasıl geçeceğini gösterecek bir tutulma. Büyük bitişler, kavgalar, otorite konumundaki kişiler belki babayla veya abiyle tartışmalar getirebilir. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü aslında iki bin yirmi birin başından bu yana hissettiğin gibi değişim zamanı.
Yine de bu büyük yenilikleri kavga etmeden yapmaya çalışın. Venüs ya da Mars'ınız retro ise Kasım, Aralık ve Ocak aylarında, doğum haritanızda Venüs veya Mars'ınız ileri ise değişimleri Şubat itibariyle yapmaya çalışın. Koç. Ekim tutulması Koç burcunu biraz zorlayabilir. Kazalara ve aksiliklere karşı tedbirli olmasını rica ediyorum. Özellikle kariyer alanında tam da istedikleri gibi gelişmeler olmayabilir. iki bin yirmi ikide bekledikleri güzel iş haberlerini almaları iki bin yirmi üçü bulabilir. O yüzden nasıl olsa şu iş olacak, bu para gelecek diye elinizde olmayan parayla riskli yatırımlar yapmayın. Bunun yerine kredi çekerek bir araba veya elektronik alet almak iyi bir alternatif olabilir. Beklediğiniz bir miras parası varsa haberi gelebilir. Kardeşleriniz size maddi yardımda bulunabilir. Yılın geri kalanında ise para alışılmadık şekillerde gelip gidebilir. Hayatında finansal konular bir şekilde dengesiz olabilir. Paranı yönetemiyor olabilir veya pervasızca tüketim yapabilirsin. Ama yıl sonuna kadar paranı cebinde tutmanı, kripto para veya borsa gibi riskli yatırımlara girmemeni istiyorum. Astroloji, teknoloji, bilim, icatlar veya insani yardım çalışmaları yoluyla para kazanan biriysen eline çok iyi para geçecek, belki de maaşın yükselecek. Önemli olan zevk-ü sefa için bu gelen parayı harcamamak. Çocuğun varsa onun için elinden yüklü miktarda para çıkabilir. Bekarsan sevgilinle borç alacak ilişkisine girmeni tavsiye etmem. Boğa. Değişim sevmez boğalar da üç yıldır baş döndürücü bir değişim rüzgarının etkisindeler, Uranüs sağ olsun. Eğer maaşlı çalışıyorsan ve yurt dışı bağlantılı bir iş yapacaksan bu iş Ekim'de patlayabilir. Büyük umutlar bağlamayın. Akademiye dönmek için de çok uygun bir zaman değil. Eğitimciyseniz Ekim ayında çok iş yapamayabilirsiniz. E ne yapacağız derseniz mümkünse ortak çalışmalar, ortak işler, işbirlikleri yapabilirsiniz. Bakın oradan çok güzel para gelir. Belki Ekim senin değil ama eşinin gelirinin artacağı ay olabilir ve beraber güzel zaman geçirmek için, kutlama yapmak için bahane olacaktır. Yılın geri kalanında Kasım tutulmasının kraliçesi ise tabii ki boğalar. Mars ya da Venüs'ün retro olmadığı sürece tartışmalardan asla haklı çıkamazsın. Kendini ifade etmek ve ikna etmek konularını bence Şubat'a bırak. Şu anda öfke nöbetlerinin sırası değil. Uyumsuz ama orijinal olabilirsin. Aldığın kararlar tartışma yaratacak. Rutinlerinden ve geleneklerden uzaklaşıp hayatını bir hevesle değiştirmeye karar verirken evliysen eşinle, bekarsan ailenle, özellikle de babanla aranın açılmamasına dikkat etmelisin. Ama sen zaten artık başkalarını değil, kendini önceliklendirmeye karar vermişsin. İkizler. Mars'ın ateşini, enerjisini arkana almış gidiyorsun sevgili İkizler Burcu. O ateşle ilerlemenin devam edeceği son ay Ekim. O yüzden iyi değerlendir. Harcamalarına dikkat et.
Kimseyle borç alacak ilişkisine girme. Arkadaşlarının sırlarını ağzından kaçırmamaya dikkat et, kimseye de sırrını anlatma. Çünkü iki kişinin arasındaki sır değildir. Ben senin yerinde olsam bol bol çalışırım. İsteklerini almak istediğin paraları kazanmanın tek anahtarı çalışmak ama çok çalışmak. Kendi işini yapan ikizler bol para kazanacak, kafasını kaşıyacak zaman olmayacak. Doktor kontrolleri yaptırmak, spora başlamak için de mükemmel bir ay. Öfke ve kızgınlıklarını kendini temizliğe vererek atabilirsin. Ekim ayında hem ruhsal hem fiziksel detoks zamanı. Yılın geri kalanında bilinçaltını keşfetmeye başlıyorsun. Okült konular, meditasyon veya mistisizm sana çok ilgi çekici gelecek. Manevi organizasyonlara dahil olabilir veya şifa çalışmalarına başlayabilirsin. İnsani yardım çalışmalarına ya da dünya için iyi olabilecek bir şey yapmaya yönelebilirsin. Hastanelerde, hayır kurumlarında, kar amacı gütmeyen kuruluşlarda ve devlet kurumlarında perde arkasında çalışan hassas ve özgün bir kişi olabilirsin. Bu yüzden beşeri dünyadan uzak düşebilir, evliysen eşinle ailesiyle aran açılabilir. Bu sıralar kendi işini açmayı düşünüyorsan henüz zaman değil. Yengeç. İşte tutulmanın en çok etkilediği burçlardan biri. Yengeç Ekim ayında tutulmadan etkileniyor. Ortaklı iş yapıyorsan Ekim ayında büyük bir atılım veya riskli bir yatırım kesinlikle önermiyorum. Eşinle de iletişimin çok kolay olmayacağı bir ay. Evli çiftler arasında ilişkiler soğuyabilir. Ama bekar yengeçler için daha olumlu bir tutulma. Aşkı bulabilirsin. Maaşlı çalışıyorsan hiç beklemediğin bir şans önüne gelebilir, terfi edebilir veya istediğin bir eğitime yazılabilirsin. Daha az insanla görüşüp hobilerine veya sanatına vakit ayırmak için de bulunmaz bir ay Ekim ayı. Yılın geri kalanında grup halinde olmaktan hoşlanacaksın ama özünde yalnız kurtsun tabii. Zaman zaman sürüyle birlikte koşacaksın ama her zaman kendi kimliğini ayrı tutacaksın. İnsancılsın ve bu etki altında başkaları adına çalıştığın gruplarda bulunabilirsin. Hoşgörülü, açık fikirli olman güzel. Ama evliysen çocuğun, bekarsan sevgilin senin bu yalnızlık seven yanından hiç hoşlanmayacak, kavga edebilirsiniz. El alem ne der hiç sallamayacaksın. Bu yüzden o el alemine aran açılacaktır. Bazı insanlar hayatından çıkacak. Eğer yalnızsan birileriyle işler yürümeyecek. Ama o işlerin neden yürümediğini iki bin yirmi üçte ruhunun diğer yarısıyla tanıştığında anlayacaksın. Aslan. Kendi işini yapan bir aslansan veya işin akademi, yurt dışı, hukuk bağlantılıysa sorunlar yaşayabileceğini bil ve büyük iş kararlarını veya atılımlarını iki bin yirmi üçe bırak derim. Sağlık kontrollerini de ihmal etme.
Eğer bir yerden vize bekliyorsan işlemler iki bin yirmi üçe kalabilir. Onun yerine yurdunda kal, ailenle sevdiklerinle zaman geçir. Evin mutluluğun yuvası olacak. Sevdiğin insanları evinin sıcak atmosferinde ağırla. Ebeveynlerin sağlıklı görünüyor. Gayrimenkul yatırımı düşünüyorsan da çok uygun. Belki evinde tadilat veya yeni bir dekorasyon düşünürsün. Kasım, Aralık ve hatta Ocak aylarında tabii ki de sekiz Kasım tutulması seni birebir etkiliyor. Egzantrik, marjinal bir kamu imajına hazır mısın diyeyim sana. İşlerini kendine özgü bir şekilde yapmayı tercih ederek gösteriş yapacaksın. Aşırı inatçılığın ve özgürlüklerine düşkünlüğün ailenle aranı açabilir. Eşinle veya ortağınla çatışarak dominant olmayı isteyebilirsin. Kimliğin artık senin için çok önemli. Başkalarına benzemeyen bir iş alanında adım bile atabilirsin. Havacılık, mühendislik, siyaset, sivil toplum veya astroloji alanlarının kapıları sana sonuna kadar açık. Başak. Ekim ayı senin kariyer ayın. O ayla sınırlı kalacağı için her türlü iş girişiminden çılgınca para getirebilir. Olabildiğince arkadaşlarınla görüş, kardeşlerine ortak işler yap. Gelen parayla araba değiştirebilirsin veya pahalı bir elektronik alet alabilirsin. Hepsi tamam. Önemli olan işleri uzun vadeye yaymamak. Ekim ayını aileden veya kredilerden gelecek paralarla geçirmeye çalışmamalısın. Çünkü düşündüğün kadar para gelmez. Evliysen çocuğunla, bekar isen sevgilinle çok ciddi tartışmalar yaşanabileceğini bilmelisin. Sevgililerin ayrılma zamanı gelmiş olabilir. Sanatla uğraşan başaklar ise büyük atılımlarını iki bin yirmi üçte yapmalılar. Yılın geri kalanında okült veya yeni çağ gibi bambaşka fikirleri ve felsefelere açılıyorsun. Marjinal düşüncelerin veya dini, politik inançların yüzünden varsa kardeşinle ya da yakın dostlarınla tartışabilirsin. Fanatik olmamaya ve kavga etmemeye dikkat ederek yeni yolunda ilerlemeni tavsiye ediyorum. Eğer avukat ya da akademisyen isen tüm yaptıkların görünür olacak ve göz kamaştıracaksın. Eğer yurt dışına taşınma gibi bir durumun varsa henüz işler hızlanmayacaktır. iki bin yirmi üç ortasını bekle. Terazi. Ekim ayı para, para, para. Teraziler bol para kazanıyor. Akademi, eğitimcilik, yurt dışı ile ilgili ne dileğin varsa da gerçek oluyor. Burada bize sıkıntı oluşturacak konu aile veya ebeveynlerle ilgili bir sorun. Bu bir sağlık sorunu olabileceği gibi aynı zamanda artık anne ya da babadan biriyle anlaşamadığını kabul edip evden biraz uzaklaşma kararı almak da olabilir. Eğer evliysen ve son iki yıldır işler yolunda gitmiyorsa boşanma kararı bile alabilirsin. Yılın geri kalanında alışılmadık cinsel tercihler veya farklı partnerlerde alışılmadık seçimler tetiklenebilir. Bu cinsel anlamda maceracı bir dönem tabii partneriniz de bunu istiyorsa.
Sen yine de eline, beline, diline hakim ol. Gizli kalmasını istediğin şeylerin içindeysen yerin kulağı olduğunu hiç unutma. Eğer yalnızsan bu dönemde yaşayacağın ilişkiler çok kalıcı olmayabilir. Bu aylar gelirin düşeceği için kredi çekebilir veya aileden para isteyebilirsin. Uzak bir akrabanın kaybıyla gelebilecek bir miras bile söz konusu olabilir. Akrep. İşte geldik Ekim ayındaki tutulmanın ana kraliçesi Akrep'e. Ekim senin ayın. Kasım zor geçecek, o yüzden Ekim'de canın istediğini yap diyorum. Zaten son üç yıldır Uranüs boğa etkisiyle hayatın bütünüyle değişiyor. Bu da o değişim rüzgarının bir parçası. Gönlünden geçen tüm istekler ya bir kredi ya bir miras ya da eşinin, ailenin verdiği bir parayla gerçekleşecek. Üstündeki ölü toprağını atıyorsun. Bitişleri yaşayacağın alan ise ya kardeşler ya da iş ortamındaki insanlardan biri olacak. Ciddi bir tartışma sonunda biriyle bağlarını koparmak doğru karar olabilir. Yılın geri kalanında. Bu yıl zaten tüm tutulmalar seni çok ilgilendiriyor. Kasım tutulması da buna dahil. Aniden başlayan ve biten ilişkiler gelebilir. Ya da partner alışılmadık birisi ya da son derece zeki birisi olabilir. Davalar veya halkla ilişkilerle ilgili sorunlar kendini gösterebilir. Bu aylar gerçekten empatik olmanı gerektiriyor. Benim dediğim olsun dersen kamuoyu veya sevdiklerin seni sert bir şekilde yargılayacak, bazen de hiçbir mantıklı sebep olmaksızın sana karşı çıkacaktır. Ortaklı işleri bitirme kararı alabilirsin. Evliysen evliliğinle ilgili tamam mı devam mı noktasına gelebilirsin. Yay. Ekim ayında evli yaylar eşinle yanına alıp biraz insanlardan uzaklaşmak, inzivaya çekilmek, sessiz ve huzurlu bir tatil yapmak için harika etkiler gösteriyor. Ekim ayında ne tatili dersen, yol yapmak istemezsen bu bir ev dinlencesi ya da spa hafta sonunda olabilir. Burada anahtar eğer çocuğun varsa çocuğu birine emanet etmek, yani yanına almamak. Çünkü Ekim'de çocuk birçok harcama ve stres nedeni olarak görünüyor. O yüzden iki gün bile olsa ebeveynlikten uzak bir tatil yapmak önemli. Bekar isen sevgilinle para konusunda büyük bir kapışma ile ayrılman olası. Yılın geri kalanında bilim adamları, sağlık hizmeti sağlayıcıları veya teknolojide çalışanlar için harika bir etki. Mesleğinin yeni çıkmış veya alışılmamış versiyonlarına ilgi duymaya başlayabilirsin. Örneğin geleneksel tıp yerine homeopatiyi seçebilirsin veya daha önce duyulmamış bir hastalığın çıkarsa ona şifa olacak yöntemi ya da doktoru bulursun. Sağlığına dikkat etmeni ve salgın tedbirlerini ciddiye almanı istiyorum. Malum Covid geçirenlerin öksürük veya anksiyete gibi rahatsızlıkları bir yıla kadar sürebiliyor.
Günlük işlerine odaklanman iyi olur. Melankoliye dalarsan kolayca depresyona girersin. Gizli işlerden ve ilişkilerden kesinlikle uzak durmalısın. Yoksa ortaya çıkar ve toplumda yalnız bırakılır, linç bile edilebilirsin. Öğrenciysen hocalarından biriyle çatışmamaya çabala. Oğlak. Ekim ayındaki tutulma oğlakları yakinen ilgilendiriyor. İş ortamın veya sağlığına dair tüm isteklerin, dileklerin gerçek oluyor. Hatta astroloji danışmanlığı almak adına da senin için en güzel ay diyebilirim. Bir sağlık sorunu yaşıyorsan tamamen düzelme ihtimalinin olduğunun da müjdesini vereyim. Bu kadar olumlu etkilerin arasında dikkat etmen gereken ebeveynler olacaktır. Sağlık sorunları varsa doktor kontrollerine gitmek için ısrar etmen gerekecek. Ekim ayı gayrimenkul konularında asla atılım yapmaman gereken bir ay diyebilirim. Yılın geri kalanında çocuğun varsa ona özgürlük vermelisin. Bırak evin biraz düzensiz olsun, salıver yani. Sanatsal yolu seçen bir oğlaksan özellikle sahne sanatları alanında başarıyı işaret eden bir tutulma var. Popçu veya topçu olmak istiyorsan adımlarını atmaya başla derim. Ve mümkünse biraz apolitik ol, yoksa sorun yaşayabilirsin. Ama çocuğunu ihmal etme veya eşinle ortağınla aranı bozma. Ayrıca beklenmedik bir hamileliği de gösterebilir bu tutulma. Eğer istemiyorsan cinsel yaşamında dikkatli olmanda fayda var. Ben senin yerinde olsam bu aylarda tatil yaparım. Gelecek kaygılarını bir yana bırakırım. iki bin yirmi üç itibariyle yeni ve oldukça marjinal bir aşka yelken açabilirsin. Tüm bunları yaparken aşırı para harcamamaya özen göster, yoksa yıl sonuna boş bir banka hesabıyla girersin. Kova. Ekim ayında sanat, çocuklar veya eğlence sektöründe çalışan bir kova isen kariyerin coşacak. Eğer çocuğun varsa başarıları göğsünü kabartacak. Yalnızsan iş yerinden biriyle ilişkiye başlama olasılığı var. Peki neye dikkat edeceğiz? Salgın tedbirlerine azami dikkat etmen gerekiyor çünkü bağışıklığın düşük görünüyor. Aynı zamanda kardeşlerinden biri nedeniyle hastane ziyareti yapman da mümkün görünüyor. Ekim'de araba veya elektronik alışverişi ya da seyahat kesinlikle önermiyorum. Yılın geri kalanına bakarsak kovaların Kasım tutulmasına dikkat etmesi gerekiyor. Yurt dışına gitmeyi planlıyorsan ve eğer Ekim'e kadar gidemediysen daha da bu sene gidemezsin diye tahmin ediyorum. Aile veya ev hayatı senin için oldukça eğlenceli olacak. Yıl sonuna kadar vatanında kalmalısın. Büyüdüğün ev ve seni büyüten kişilerle çok güzel zaman geçireceksin. Muhtemelen ebeveynlerinden biri sıra dışı bir kişiliğe sahip olabilir. Genellikle bu anne olur. Onunla keyifli zaman geçireceksin. Ben seni biraz kariyer yorgunu görüyorum. Plaza gençliği veya beyaz yakalıysan sessiz istifa trenine sen de atlamış olabilirsin. Evinde avantgard bir dekor yaptırmak veya eve yeni moda bir şeyler almak istiyorsan yap, bu seni mutlu eder.
Bu dönemde kariyerde işler yolunda gitmeyebilir. Özellikle ortak işteysen bitirme kararı alabilirsin. Evliysen ve son iki senedir işler yolunda gitmiyorsa ailenin evine dönebilirsin. Balık. Ekim ayı ailenle yurt dışına gitmek, yüksek lisansa geri dönmek, yurt dışında arsa veya ev almak gibi atılımlar için mükemmel dönem. Evliysen eşinin akrabaları ile kendi akrabalarını bir araya getirmek çok keyifli olacaktır. Olabildiğince anne babanla vakit geçir. Ama harcamalarına dikkat et. Kimseyle borç alacak ilişkisine girme. Dijital dolandırıcılıklara karşı da dikkatli olmanı öneririm. Ekim ayında senin imtihanın para. Harcamalarına dikkat etmeye çalış. Yılın geri kalanında fikir makinesi gibisin. Birçok inovatif fikir şimdi aklına gelecek. Astrologlar veya medya ile çalışan kişiler için mükemmel bir etki. Ama ne bileyim Avrupa Birliği'nin nitelikli çalışanlara verdiği Blue Card gibi bir şeye başvurduysan o iş Kasım'a kadar olmadıysa iki bin yirmi ikide olmayacak olabilir. Zihinsel olarak çeviksin ama biraz kararsızsın. Kavga çıkarmaktan kaçınmalısın, hele ki akademi ortamındaysan. Yabancı ülkeler veya kişilerle can sıkıcı sorunlar ortaya çıkabilir. Kendini fazlasıyla kısıtlanmış hissedebilirsin ama bunun geçici bir dönem olduğunu unutma. Kitap çıkaracaksan ya da yurt dışına gideceksen o işler bil ki iki bin yirmi üçe kaldı. Görüşmek üzere. Eğer bölümü beğendiysen linki sevdiklerinle paylaş lütfen. Daha fazla içerik için podcast serimi, Dharma Astroloji Facebook ve Instagram hesaplarını takip edebilir, YouTube kanalıma abone olabilir, dharma astroloji nokta com'dan e-posta bültenine üye olabilirsin. Astroloji kendini daha iyi tanımanı ve doğru zamanda doğru şeyleri yapmanı sağlayan harika bir araçtır. Yani bir anlamda meteoroloji tahmini gibi. Yağmur yağacaksa sandaletle değil çizmeyle dışarı çıkmanı sağlar. Astrolojinin sesiyle yalnız değilsin.